İngiltere'de hikayenin çıkış serüveni. Batı dünyasında ilk hikayeler kabilelerdeki hikaye anlatıcıları tarafından kültürün, adetlerin, değerlerin ve tarihin gelecek nesillere aktarmanın temel yöntemi olmuştur. Daha sonraları halk ozanları bu hikayeleri derleyip toplumdan topluma taşıdılar. 15. yüzyılda bir İngiliz matbaacı ilk defa büyükler için küçük cep masalları basmıştır. Bu kitapları İngiliz toplumunun halk tabakası okumaktaydı. Üst kesim ise bakır levhalardan oluşan kitapları okuyorlardı. 18. yüzyılda çocuklar için hazırlanan kitaplar daha çok İncil'den kaynaklanan kitaplardı. Bunlar haricinde Fransa'da yazılan çocuk hikayeleri de İngilizceye çevrilip yayınlandı. Bu yıllardaki hikayeler sözel geleneklerden beslenen ve derlenerek bir araya getiriliyordu. 18. yüzyılın ikinci yarısında İngiltere'de çocuk eğitiminde öğreticilik akımı önem kazandı. 19. yüzyılda çocuklar okuması için amaçlanan yeni bir öykü türü peri masalları ortaya çıktı. 19. yüzyıl sonlarına doğru çocuklar için yazılan dergiler yayınlanmaya başladı. İngiltere'deki hikaye akımları. Eski İngilizce dönemi. Bu dönem eserlerin çoğu sözlüdür. Orta İngilizce dönemi. Modern İngilizcenin görülebildiği ilk eserler yayınlandı. Rönesans dönemi. Shakespeare'in eserleri bu dönemde ortaya çıkmıştır. Neoklasik dönem. Eski eserlerin yeniden edebiyata dahil edilmesiyle başlayan dönemdir. Romantik dönem. Yazarlar kendilerini doğaya, sakinliğe ve düşüncenin akışına vermişlerdir. Victoria dönemi. İngilizce edebiyatının en önemli dönemlerinden biridir. Modern dönem, Birinci Dünya Savaşı sonrası başlayan dönemdir. Postmodern dönem, İkinci Dünya Savaşı sonrası başlayan ve devam eden dönemdir. İngiltere'de yazılan ilk hikaye. İngiltere'de yazılan ilk hikaye Canterbury Hikayeleridir. Yazarı Geoffrey Chaucer'dir. Konusu ise Londra dolaylarından Canterbury'deki bir mabede doğru hac yolculuğuna çıkanların yol boyunca vakit geçirmek için birbirlerine anlattıkları hikayelerden oluşur. İngiltere'de yazılan en önemli hikayeler. William Shakespeare'in yazdığı Hamlet. Prens Hamlet'in kral babasını öldürdükten sonra tahta geçmesi ve annesi ile evlenen amcasından intikam alması konu alan hikaye ve oyundur.
Jane Austen'in yazdığı Emma. Zeki ve güzel olan Emma'nın hayatını konu alan hikaye, romantizm, sosyal sınıf ve kadın gücü ekseninde yazılmıştır. Oscar Wilde'ın yazdığı Dorian Gray'in Portresi. Felsefe ve macera hikayesi olan bu eser Dorian Gray'in ekseninde ilerliyor. Hikaye, yalanlar, sırlar ve çözülmeyen gizemler barındırmaktadır.